Tercüme Odası ve faaliyetleri. bin sekiz yüz yirmi bir yılında Tercüme Odası kurulur. Temel görevi resmi yazışmaları tercüme etmek olan kurum zamanla bir diplomasi okulu, diplomasi okulu halini alır. Osmanlı Devleti'nde tercüme odasına kadar bu görevi çeşitli kurumlar yerine getirir. Tercüman ihtiyacını karşılamak için gayrimüslim tebaaya güvenmeyen Osmanlı işi kendi bünyesi içinde e, yapmak adına tercüme odasını kurar. Tercüme odasının faaliyet alanını büyük ölçüde yeni medeniyet dairesi Avrupa'nın oluşturması bir müddet sonra Arap ve Fars dillerinden kelimelerin kısmi tasfiyesini, dilden atılmasını sağlar. Dönemin hakim kültürü Fransız kültürüdür ve odadaki memurların da ekseriyeti Fransızca bilir ve yetişmek için yeni gelenlere de bir e, taraftan hocalık yaparlar. Burası bir anlamda dil okulu gibidir. Tercüme odasının kültürel katkılarından bir diğeri ise kurum bünyesinde bir kütüphane kurulmasıdır. İlk Türkçe-İngilizce sözlüğün yazarı olan dil bilim ve sözlük bilimci James William Rodhouse'un tercüme odasında faaliyet göstermesi ve kütüphane oluşumuna katkıda bulunması kurumun nedenli işlevsel ve önemli olduğunu gösterir. Ahmet Vefik Paşa'nın Türk Edebiyatı ve tiyatrosuna büyük hizmetlerinden birisi Molière'in on altı eserini çeviri ya da adapte yoluyla sanat dünyasına tanıtmasıdır. Bu kütüphanede yer alır. Mimaride değişim. Osmanlı'da sivil mimari yeterince gelişmemiştir. Osmanlı mimarisi en estetik eserlerini ise dini yapılarda, camilerde vermiştir. Özellikle Mimar Sinan'ın Süleymaniye ve Selimiye ile vardığı estetik zirve dikkat çekicidir. Lale Devri'nden sonra mimari, Mimar Sinan çizgisinden çok gayrimüslimlerin e, zevk ve ticaret tekeline girecektir. Biraz barok, biraz rokoko. <clears throat> Lale Devri'nde klasik Osmanlı mimarisi aşırı süslü bir hale bürünür. Biraz fazla şatafatlı. Kağıthane'deki Sadabat'ta onlarca batı tarzında köşk inşa edilmiş ve bahçe düzenlenmiştir. Yeni yatağın kıyısına otuz sütun üzerine görkemli bir kasır, Sadabat Kasrı, kasrın önüne büyük bir havuz, çağlayanlar ağzından sular akan ejderhalar, fıskiyeler yaptırılır. Derenin iki yanına baruthaneye kadar tüm kıyıda rıhtımlar kurulmuş, üzerine zarif köşkler, yer yer hamamlar yaptırılmış. Osmanlı Bankası gibi banka binalarının Beyoğlu'nda çeşitli ticaret alanlarında faaliyet gösteren yeni mağazaların, restoranların tamamına yakını Batı mimarisiyle inşa edilir. on sekizinci asırda Osmanlı mimarisindeki Batı tesiri İstanbul'un bazı kasır ve köşklerinde kendini gösterir. Batı etkili cami mimarlığında, klasik Osmanlı mimarlığında görülen sadelik içindeki asaletin aksine aşırı süslemeye önem verilir. Osmanlı padişahlarından Abdülmecit döneminde inşa edilen Topkapı Sarayı'na eklenen Mecidiye Köşkü, Mecidiye Köşkü Abdülmecit döneminde, Tophane Nusretiye Camii, Dolmabahçe Camii, Aksaray Pertevniyal Valide Camii, Beyazıt Yangın Kulesi, Ihlamur Kasrı, Beykoz Kasrı ve benzeri. on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'un her yerinde kagir okullar, karakollar yükselmeye başlar. Bunlar değişmeye başlayan mimari zevkin ürünleridir. Avrupa'nın ilk metrolarından olan tünel Karaköy ve Beyoğlu arasında işletmeye açılır. on dokuzuncu asırda İstanbul kaldırım, su yolu inşaatı ve genişletilen caddeleriyle bir şantiye görünümündedir. İlk park olan Tepebaşı bu dönemde yapılır. Karaköy ve Eminönü Abdülmecit zamanında bin sekiz yüz kırk beşte bir köprüyle birleştirilir. Apartmanlar da kendini yavaştan göstermeye başlar. Geleneksel Osmanlı mahalleleri artan konak ve şık binalarla sıkışık bir görünüme bürünür. Batı'nın etkisi her yerde görülmeye başlandı ama yazık olan şu elbette, sistematik bir şekilde gelmedi. Bunu da burada bitirdik. Görüşmek dileğiyle.